Gelin gelin. Haliliye Belediyesi'ne ait olan ara yollar hepsi yapılmıştı. Yani malzeme dökülmüş. Ha, bu on, on beş metrelik yoldur. Şeyden, çevre yolundan geliyor. Ha, bu yarı halden bunu bıraktılar. Burası mahrumiyet bölgesidir. Buraya hiç kimse yani bakan yoktur. Büyükşehir hele hiç e, bakmıyor. Ona ait olan yollar, o on beş metrelik yollar. Bu şimdi üzerimizde, üzerinde duran yol on beş metredir. Çevre yolundan ta köye kadar gidiyor. A bu yarım yamalık halde kalmış. Haliliye gene bu ara yolları doldurdu. Şimdi burası eğer başka bir bölgedir, eğer İsrail'e aitsa biz sesim, sesimizi çıkarmayalım. Ya hiç buraya bir senedir, ben on sekiz seneden ben oylarımı e, şeye veriyorum. Bu partiye veriyorum. E, nedir? AK Parti'ye veriyorum. on sekiz seneden beri. E peki bizim bir hakkımız yoktur. altı seneden beri ben burada binayı dikmişim. Altyapının bütün paralarını hepsini ödemişim. Niye yollarımız yapılmıyor? Büyükşehir'e sesleniyorum. Hiç diyor büyükşehire yetişemezsiniz. Gidiyoruz oraya, Büyükşehir Belediyesi'ne yetişemezsiniz. E peki biz derdimizi, halimizi kime arz edelim? Kime söyleyelim? Geldiler seçimlerden önce geldiler bu on beş metrelik caddeyi bir kaç metredir? üç yüz dört metre, dört yüz metreyi zemine şey döktüler, beyaz malzeme döktüler. Onu da yarıda bıraktılar. Şimdi bu elli santim düşüktür bu diğer yollardan. Şimdi gidip o bu yolunun ucunu orada kameraya göstereceğiz. Yola yetişmemiş. İleride orada durdurmuşlar. Altı, bak burada iki üç yer şey okulları vardır. Yani okulların yeri yapılması için vardır. Bizim çocuklarımız şimdi köye gidiyor, şey yoktur. Ee, servis yok. Ama burada yanımızda okul olursa buraya gidecekler.
Bu millet geliyor buraya, bir iki ay kalıyor, buradan gidiyorlar. Diyorlar ki şey yoktur. Doğalgaz yok. Yollar yok. Altyapı yarım yamalak. Ya bir an önce eğer burası Urfa bir e, bölgesidir, bir e, şeyidir, gelip burayı da nasıl diğer mahallelere bakıyorlarsa, yapıyorlarsa buraya da aynı şekilde yapsınlar. Burası Konuklu kavşağıdır. Haliliye'ye bağlıdır. Bu kavşaktan e, Fidan kavşağına direktmen oraya gidiyor. Bizi bu eski yola muhtaç etmeyin. Büyükşehir Belediyesi'ne sesleniyorum. Sayın Başkanım, bak bu kavşaktan direktmen Fidanlık kavşağına gidiyor. Orada, orada da zaten şehir merkezine direktmen gidiyor. Sizden ricamız bu bölgeye biraz duyarlı olun, biraz çalışmanız olsun.
Burada fırın açtık işte. Kimse ne ekmeğe gelebiliyor ne hiçbir yere gidebiliyor. Yollar hepsi çamur. Yani hiç kimse gelemiyor. Biz bir hafta önce on gün fırını kapattık burada. Yani böyle bir şey olmaması lazım ha yani. Belediye her gün geliyor buraya. Her gün geliyor buraya biliyor musun? Ama yaptığı hiçbir şeysi yok. Yani ben de Büyükşehir Belediyesi'ne sesleniyorum. Yani böyle bir şey görmedik ha yani. Yollar ufak bir yağmur yağ, yağdığı zaman elektrik gidiyor bir. Ondan sonra yollar çamur olur, kimse ekmek almaya gelmiyor buraya. Yani bir hafta biz burayı kapattık. Yani şey değildir burası. Gelsin yapsınlar buraları. Gelsin görsünler bakın bir gün burada yaşayabilecekler mi? Kimse yaşamaz ki. Yani kimse gelemiyor abi tarafa.
Şu anda mesela diyelim ki iki ayda, üç ayda bir insan geldiği zaman burada daire kendim veriyorum. Üç aydan sonra çıkıyor gidiyor. Niye? Diyor ki buranın altyapısı yok, yolu yoktur, okul yok, ne bileyim market yok, fırın yok. Yollar hepsi kirli, çamur. Biz burada öyle bir çile çekmişim. Kendi şu anda ben sekiz yıldır buradayım. Yani şu anda belki siz gördünüz, SÜSKİ geldi, fişini, fişlerinizi kesti, parasını alacak, sonra gidecekler evde o parayı çatır çatır yiyecekler. Ha şu, şu tarafta okul yeridir. Hiç kimse, ne muhtar geliyor ne kimse. Yani imara girmişler, hepsi projeli, her şey hazırdır. Kimse gelmiyor, hizmet yapmıyorlar. Yani ne dolga, doğal gazı var, ne asfalt var, hiçbir yerde bir hizmet yoktur. Ben kendim şu anda araştırsınlar, sekiz yıldır ben bu, bu bölgedeyim, sekiz yıl.
Yani bu AK Parti yapmıyorsa yani başka birileri gelsin el alsınlar. Burası kırsal kesimdir. Yani burası İsrail'in bir şey, şeysidir, bir kentidir. Kırsal her zaman biz gittiğimiz zaman değil ki burası kırsal kesimdir. Bu belediyenin rezaletidir hepsi. Yazın burada sivrisinekten, akrepten ölüyoruz. Çocuklar hepsi hastalanıyor. Çöplere bakın hele. Belediyenin hiçbir şeyi, hizmeti yok. Elektrik geliyor, elektrik faturasını alıyorlar. Su faturasını alıyorlar. Parayı alıyorlar. Seçimde geliyorlar. Bize uğruyorlar. Diyor ki, diyorlar ki şey verin, oylarınızı verin, buraya hizmet yapacağız. Oy aldıktan sonra, seçim bittikten sonra hiç buraya bir hizmet yok.
Abicim Konuklu'da yol sorunu var, su sorunu var, e, ondan sonra ulaşım sorunu var. E, yollarımız yapılmamış, doğalgazımız yok, okullarımız yok. Yani her şekilde burada köyden bir farkımız yok yani şu anda.
Ulaş.
Ulaşım servis vermişler, bir adet otobüsümüz var şu anda, minibüsümüz şehir içi. O da yetiştirmiyor. Zaten saatte bir geliyor.
Saat kaça kadar?
Yani akşam kaça kadar geldiğini bilmiyorum fakat e, çok geç çok geç geldiğini biliyorum. Her geldiğinde de tıklım tıklım olduğunu biliyoruz. Elektrik günde en az on on beş defa kesinti oluyor bizde. Yani kesintiler de şu şekilde, yani yarım saat, bir saat, iki saati buluyor bazen. Ee, ondan sonra eğitim sıkıntımız var. Okullarımız yok şu anda. Servisler geliyor mesela sabah beşte biz öğrenciyi gönderiyoruz okula. Yani beşte giden öğrenci nasıl kalkacak, nasıl kahvaltısını yapacak, nasıl gidecek, nasıl gelecek, hepsi ayrı ayrı sıkıntılar. Yetkililerden biz e, ilk etapta eğitim için okullarımızı isteriz. Ondan sonra yol, mesela şu ile karşı tarafımız e, normalde otuz metrelik yol şu anda e, yarım yamalık asfalt yapılmış. Mesela şu karşı yolumuz normalde asfalt görünüyor fakat ne asfalt yapıldı ne bir şey yapıldı. Sadece kum döküldü buraya, başka hiçbir şey yapılmadı. Yani e, sorun çok burada ama çözen yok. E, Haliliye Belediyesi'nin bize hiçbir faydası yok şu anda. Yani hiçbir hizmeti yok şu anda. Ne yol, ne su, ne elektrik, hiçbir e, eğit- e, hizmet görmüyoruz şu anda biz.
Buraya taşınalı bir buçuk sene oldu. Sorunlar, altyapı sorunları yetersiz. Elektrik sorunlarımız var. Çöp sorunlarımız var. Çöpleri görüyorsunuz. Kokudan duramıyoruz burada. Elektrikler sık sık kesiliyor. Sivrisinekler var. Yollarımız yapılmıyor. Yazın tozdan topraktan geçemiyoruz. Kışın çamurdan yürüyemiyoruz.
Yani biz de bu vatandaş, bu ülkenin vatandaşlarıyız. Biz de oyumuzu kullanıyoruz. Oyumuzu veriyoruz. Oy istemeye geldikleri zaman yanımıza geliyorlar. Oyunu aldıktan sonra hiç kimse bizim yanımıza uğramıyor. Bir sorunumuzla ilgilenmiyorlar. Yetkililere bu sorunlarla ilgilenmelerini istiyoruz. Yani derhal bunlara bir müdahale etmelerini gerekiyor. Yani bir çözüm bulmaları gerekiyor. Her şeye çözüm buluyorlar da yani bu mahalle, mahalle demeye bin şahit. Yani köyden bir farkı yok buranın.
Ya şimdi bak yolu getirmişler. Çevre yolundan bu on beş metrelik yoldur. Çevre yolundan gelmiş. Buradan iki sene önce buradan durdurdular. Ya bir yani ya bu tam şeye camiye kadar yetişiyor ha. Köye, köyün içine giriyor bu on beş metrelik ana yoldur bu. Büyükşehir'e gider diyor, diyorlar büyükşehir'e yetişemezsin. Reise. Ancak derdimizi burada söyleyelim. Ha görüyorsunuz işte halimizi görüyorsunuz. Bu yol köye devam etmesi lazımdır. Getirdiler burada durdurdular.